Burası senin evin. Evine dönmeye hazırsın aslanım.
Ben hazırım. Ama ev buna hazır değil.
Ne zaman peki? Ne zaman Nedim'le el ele verip annemle ipimizi çekeceksiniz? Hazır mıyız anne?
İnsan kendi kıyametine hazır olabilir mi?
Nedim harcayacak beni Nedim. Önce benden başlayacak.
Hepimiz gözlerimizi kapadık. Sen gördün onu. Sen onun için çok uğraştın, çabaladın, bedel ödedin. Çok şükür. Bak artık sana ihtiyacı kalmadı.
Bu tekerlekli sandalyeyi neden buraya getirdin? Yani ben senin yerinde olsam çoktan yakıp kurtulmuştum.
Sen hiç benim yerimde olmadın.
Hatırlıyorsun. Nedim yıllarını elinin altındaki kurban gibi geçirdi. Ya şimdi zalim olma sırası ona geldiyse?
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.